Kızım oraya baksana.
Nazlı. Nazlı. Koy yavrum.
Şengül gel. Gel kızım. Ya gözü o mu ya?
Ye, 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 ye.
Şengül gel. Gel kızım.
Çocuk.
Gel. Gel.
Dana kaç yaşında?
Üçü geçti.
Onun o aynı yaş.
Bunlar Polat.
Şengül.
İki tüy ağaçta hemen bağladım. Çok güzel bir hayvan ya. Ben mesela ben bundan 3 öğünden 1 kilo 300 gram, 1 kilo 400 gram, 1,5 kilo kaymak yaptım. Şimdi bu ilk doğacak. Zor bir iş. Burada şu anda 100'ün üzerinde manda var. Bozdoğan genelinde. Bu genelde erkek doğuyor. Dişi de olsa bunun bir tane dişi boduğu vardı. Onu koyun hastalığı buldu. Satmak zorunda kaldım. Bakımı yine göre basit. Bakımı yine göre basit de bunun pamuk çekirdeği yemesi lazım kaymak yapması için. İlla ki o pamuk çekirdeğini yiyecek. Pamuk çekirdeğini yemedikten sonra kaymak olmaz bunun. En azından 4-5 saat duruyor o. Ondan sonra soğumayı bırakıyorsun. Ondan sonra dolabı koyuyorsun. Dolapta 4-5 saat duruyor. Ondan sonra yorgan iğnesini kesiyorsun. Yazın gölü giriyorlar.
Büyük havuz.
Gölette duruyorlar. Saldırmaz.
O niye?
Saldırmaz abi. Bunlar sahibini çok sadık bir hayvanlar. Bunları bayanı daha çok sadık.
Bayanı daha sadıktır.
Bunlara bir de çalma lüksün yok. Bunu koyuverdim mi adam öldürür bu. Yabancı yanını hayatta sokmaz.
Yani.
Ana babadan benim. Ta çocukluğumuzdan beri ben bunu çok severim. Kaymak 2 milyar lira.
Hı.
Dışı verdiğin zaman, lokantaya verdiğin zaman 1000 lira.
Anladım. Sütü?
Sütü sütçüler almıyor abi ya. Sütünü ben öldü abi diyor. Ama sütü çok değerli bir süt. Bütün sütlerde mikrop bulunur. Bu manda sütünde mikrop barınmaz. Bu hayvanlar işte sahip çıkan yok. Bu hayvanların desteği tam düzgün verilmiyor. Sütünü mesela bir kooperatif gibi bir şey yok. Sütünü satabilecek, yoğurdunu satabilecek bir kooperatifimiz yok.
Yoğurdu çok güzel olur.
Kaymağını sadece lokantacılar alıyor, başka kimse almıyor. Ha, yiyeceği arısını satıyorsun.
<coughs> Ama bu hayvanlar kadar bereketli bir hayvan çıkmaz. Bu dıştı bunun çok tutan var. Ama bizim buralarda bilen yok. Dıştı ben soruyorum. Şeydi çok neydi o? Diyarbakır'da. Adam 150 milyarları para çekti. 150 milyarları Diyarbakır'dan buraya hayvan getirip gelecekse 250-300 milyar mal olur. Ama biz bunu bu 150 milyar dediğimiz zaman pahalı diyor adam. Bu hayvanın bakımı daha rahat, bakımı daha kolay. Hayvanların yemediğini at buna ve yi bu. Bunun yemeyecek olduğu bir şey yok.
Abi onlar, abi onlar.
Neyi getirdim bunları buraya diye. Bunun yakın. Saldırmaz. Bu sahibin çok sadık.
Sağdırmaz, alışkın olmadığı için. Bak bu benim eşim dahi savduğumu illa ki ben istiyorum. Hiç zor değil. <coughs> İnekten daha kolay. Zor değil, şey değil.
İnekten daha kolay.
O Nazından oynadıktan geriye hiç zor değil.
Bu ne buldu yer?
Gölde şu yukarıda gölümüz var.
Gölde şuraya
Gölde
Önce göle mi götürüyorsunuz?
ziyaret yaptım.
evet, gölü götürüyoruz.
Şengül!
Yani kendiniz bırakıp mı gidiyoruz, bırakıyorsun onlar mı?
Yok yok, gölü bırakıyoruz. Onlar akşam günü gölde yatıyorlar zaten.
Çıkmazlar zaten.
Çıkmaz.
Bunlar pamuk çekirdeği yediğinden yağlı bedenleri.
Bunu böyle kesiyor.
Çok ufakladın sen.
Oluşan.
Kaynattık, evet, ısıgıla ateşte ılıttık. Bu 2-3 saatte ılıyor. Ondan sonra dolaba koyuyoruz, soğuduktan geriye ertesi gün sabahleyin böyle kesiyoruz. İçin bir damla su tutmuyoruz. Abi onlar.
Neyi getirdim bunları buraya diye. Bunun yakın.